Merhaba Kanal T izleyenleri. Diyarbakır'da süren sektörler arası yolculuğumuzun bu bölümünde Dicle Kuyumculuğun konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Ramazan Bey var. Ramazan Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Sohbete başlarken sizi biraz tanıyalım.
Evet, Ramazan Cihan Timur, Diyarbakırlıyım. Bu beş senedir bu işi yapıyoruz.
Evet.
Sektörümüz güzel bir sektördür. İşimizden memnunuz. Çok şükür.
Evet. Peki e, genelde müşterileriniz altını ne için tercih ediyorlar?
Yatırım amaçlıdır. Bizim bu bölge yatırım alan kişi de yatırım amaçlı alıyorlar.
Evet.
İşte
Zaten sürekli yükseldiği için de iyi bir tercih.
tabii onun içindir, tabii onun içindir.
Peki bayanlar, özellikle Diyarbakırlı hanımlar hangi modelleri tercih ediyor?
Diyarbakır hanımlarımız Trabzon takımı, bu e, İzmir,
Hı hı. Burada Mersin'e özgü olan kemer miydi?
Mersin takımı, kemer takımı diyoruz.
Evet.
O onu takıyorlar. Bizim Diyarbakır kişniş takımı var.
Hı hı.
El yapımı.
Meşhur el yapımı.
Evet. O da çok güzel gidiyor. Trabzon takımı demiştik. Bizim hasir yerli
Hı hı. Evet.
hasir takımı. Onu takıyorlar. Ya
Bu hasır takımını e, her yaştan hanım tercih ediyor.
her yaş tak, her yaş tercih eden bir takımdır. yirmi iki ayardı. Buna çoğu da yatırım amaçlı alıyorlar. Evet, takıdır. Takım dışında yatırım amaçlıdır.
Evet. Peki genelde yeşil altın mı sarı altın mı gidiyor?
Sarı altın burada, bu bölgede sarı altın gidiyor.
Sarı altın daha çok.
Yani bizim batı tarafı olsaydı onlar daha ağırlık yeşil altındır. Bizim bu bölge yirmi iki ayar üzerinde. O da niye? Yatırım amaçlıdır. Diğerinde daha fazla kırılıyor diye on dört almıyorlar. yirmi iki az kırılır diye yirmi iki tercih ediyorlar.
Evet, evet o yüzden.
Evet.
Peki, ben aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Siz sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Dicle Kuyumculuk'taki sohbetimizin sonuna geldik. Farklı bir sektörde görüşünceye dek hoşça kalın.